Aktarma aderans uzunluğu, kablo çekme gerilmesi, kablo beton dayanımı, kablo kesit biçimi, tel ya da tron, çapı, kablo yüzeyi, kablonun F epsilon eğrisi, kirikonun ani bırakıldığı gibi birçok etkiye bağlıdır. Aktarma aderans uzunluğu, kablo çekme gerilmesi, beton dayanımı, kablo kesit biçimi, kablonun kesitinin tel veya tron olması, çapı, kablo yüzeyi, kablonun F epsilon eğrisi, kirikonun ani bırakılışı gibi birçok etkiye bağlıdır. Az paslı çelik teller parlak yüzeyli ve tellerden daha az aderans uzunluğu gerektirir. Az paslı çelik teller parlak yüzeyli tellerden daha az aktarma uzunluğu gerektirir. Deneyler kirikonun çekildiği kablonun okşayan ya da spiralle kesilmesi sonucu ani bırakıldığında aktarma boyunun kuvvetin yavaş yavaş uygulanmasından büyük olduğunu göstermiştir. Yani ani bırakılırsa LT büyük, yavaş bırakılan LTO'da, LT'den. Yani ani bırakılırsa aderans uzunluğunun LT'nin daha büyük olduğunu söylüyor. Kablonun kopmadan taşıyabileceği aderans kuvvetinin çubuğun kullanım yükünden taşıyabileceği kuvvet eşitliği yazılırsa Elde edilir. Burada K yaklaşık sabit, Tau aderans gerilmesi, Fi kablo çapı, Fb efektif, öngerme tortısında kayıplardan sonraki çekme gerilmesidir. Sabit değer deneylerden NB'nin 20 olarak bulunmuştur. Bu bağıntıda kullanım gerilmesinde aktarma boyu LT'nin LT milimetre etkin öngerme P efektif megapascal çubuk çapı F milimetre olarak alınmalıdır. Aynı deneyler göçmeye yakın gerilmeler için ek aktarma boyu LT üssü gerektiğini göstermiştir. Göçmeye yakın aktarma boyu LT üssü. Parantez içindeki terim megapascal cinsinden gerilme artışıdır. Göçme tükenmesinde toplam kenetlenme boyu LD, LT artı olarak belirtilir.
Bu bantı deney sonuçlarıyla karşılaştırıldığında özellikle büyük çaplı öngörme çaplı toron ve düşük dayanımlı beton kullanım yükündeki aktarma ve güç tükenmesindeki kenetlenme boyu güvenli olmayabilir. Deneysel çalışmaların yapılmadığı durumlarda FCK büyük 30 büyük eşit 30 megapascal için aktarma boyu TS 3123'te tel ve çubuklar için 120 fi, toron için 75 fi olarak belirtilmiştir. Arkadaşlar bu önemli. Bunu tahtaya silip anlatmam lazım. Hepiniz yazdınız mı gençler? Şuradan silmeye başlayayım, aşağıya yazalım. Şimdi tekrar söylüyorum. Tahtadaki bant az önce yazdığım deney sonuçlarıyla karşılaştırıldığında özellikle büyük çaplı toron ve düşük dayanımlı beton kullanım yükündeki aktarma ve göçme tükenmesindeki kenetlenme boyu güvenli olmayabilir. Deneysel çalışmaların yapılmadığı durumlarda FCK büyük 30 büyük eşit 30 megapascal için aktarma boyu TS 3200 tel ve çubuklar için 120 fi ve öngörme torunu için 75 fi olarak verilmiştir.
Kenetlenme boyu kiriş yarı boyunu geçmemelidir. Eğer LD büyük LD L bölü 2 ise eğer LD büyük L bölü 2 ise güç tükenmesindeki EMU momenti için FPU kullanılmaz.